Babacığım bırak beni ne olur. <laughs>
Sen benim çocuğumsan ve sonsuza kadar da öyle kalacaksın, anladın mı Sonic?
Ne olur bırak beni. Sen çok kötü bir babasın.
Demek çok kötü bir baba olduğumu düşünüyorsun, öyle mi?
Evet, sen beni dövdün. İnsan hiç çocuğunu döver mi?
Çok pişmanım bebek Sonic, bilerek olmadı. Sen de yaramazlık yapmasaydın o zaman.
Ama sen beni dövdün. Ben çok üzüldüm baba. <laughs>
Ne olursa olsun hiçbir çocuk babasını bırakır mı ya? Gidip başkasının çocuğu olur mu?
Ama Kerem amca beni evine aldı. Bana iyi davrandı. Hatta bana oda bile verdi.
Ne olursa olsun bir çocuk ailesinden vazgeçmemeli, babasından vazgeçmemeli.
Ben artık seni istemiyorum baba. Anladın mı? Benim yeni babam Kerem amca.
Tamam bebek Sonic, madem öyle, madem beni istemiyorsan seni daha fazla zorlamayacağım. Nasıl istiyorsan öyle yap.
Babaya.
Madem artık benim babam olmandan rahatsız oluyorsan artık baban olmayacağım. Tamam der, istediğin olsun.
Hayır baba, öyle demek istemedim.
Bir daha benim bu çirkin yüzümü asla görmeyeceksin bebek Sonic. Anladın mı? Söz veriyorum sana. Bir daha beni asla görmeyeceksin.
Hayır.
Şimdi buradan gidiyorum. Sana yeni hayatında mutluluklar bebek Sonic.
Hayır babacığım, hayır.
Vay vay vay, şurada kimsesiz bir çocuk mu gördüm ben?
Evet patron, kimsesiz bir çocuk var orada.
Evet patron, gidip onu alalım mı, ne dersiniz?
Güzel, şimdi gidelim o çocuğun organlarını çalalım. Ne de olsa biz organ mafyasıyız.
Vay canına patron, gerçekten de güzel bir fikir, hadi gidelim.
Aynen patron, organlarını çalar güzel parayı okuturuz. Hatta bebeği komple satabiliriz.
Aynen öyle, bu bebeği satacağız.
Tamam patron, biz hemen bebeği alıp geliyoruz.
Hadi Mahmut, yürü gidelim, alalım şu bebeği.
<laughs> Babam beni bırakıp gitti. Keşke böyle olmasaydı.
Hey seni küçük velet, gel bakalım buraya.
Siz de kimsiniz? Ne istiyorsunuz benden?
Patronumuz seninle görüşmek istiyor. Sen kimsesiz bir bebeksin. Buradaki kimsesiz çocuklar bize aittir.
Aynen öyle, şimdi seni gizli evimize götüreceğiz.
Hayır olamaz babacığım, yardım edin.
Hiç boşuna bağırma ucube bebek. Seni burada kimse duyamaz. Yürü bakalım.
Hayır, rahat bırakın beni, olamaz. Siz de kimsiniz? Ne istiyorsunuz benden?
He, bu bebek Sonic'in sesi. Bekle oğlum, geliyorum. Hayır olamaz, az önce buradaydı daha, nereye gitti bu bebek Sonic? Hayır olamaz, nereye gitti bu bebek ya? Bebek Sonic oğlum, duyuyor musun beni?
Patron, şimdi biz bu bebeği kaçırdık da ne yapacağız şimdi biz bu bebeği?
Hayır bırakın beni, bırakın diyorum. Babam sizi mahveder, tamam mı? Arkadaşlar, ben annemi ve babamı çok seviyorum. Eğer siz de annenizi ve babanızı seviyorsanız bu videoya Like atın ve kanalımıza abone olun.
Ne? Babam bizi mahveder. Ulan baban seni terk etti bir kere. Asla geri gelmeyecek.
Hayır, babam geri döner, beni kurtarır.
Patron ya babası gelip kurtarırsa?
Saçmalamayın. Bu çocuğun babası yok. Babası onu terk etti. Görmediniz mi?
Aynen, patron doğru söylüyor. Babası terk etti onu.
Ne istiyorsunuz benden? Olamaz.
Seni satıp para kazanacağız ufak bebek. Anladın mı? Ya da organlarını satarız.
Hayır, yapmayın.
Patron ben buldum. En iyisi biz bunu dilendirelim.
Vay canına, güzel fikir.
Evet patron, biz bunu dilendirelim. Dilencilik paralarını elinden alalım.
Doğru söylüyorsunuz. Dilencilik yapsın, paraları bize getirsin.
Hayır, bırakın beni. Ben dilencilik yapmam.
Seçimini yap ufak bebek. Ya dilencilik yaparsın ya da seni ve aileni yok ederiz.
Evet patron, ailesinin işini bitirelim.
Hayır, ne olur aileme zarar vermeyin. Ne olur.
Eğer bizim dediklerimizi yapmazsan ailenin işini bitiririz.
Aynen öyle, ailenin işini bitiririz.
Lan salak, ben söylüyorum zaten. Neden benim söylediklerimi tekrarlıyorsun?
Kusura bakma patron, gaza gelmişim.
Tamam, ne olur bana ve aileme zarar vermeyin. Ne isterseniz yapayım.
Güzel. Şimdi güzel güzel dilenmeye gideceksin. Yürü bakalım.
Aynen öyle. Eğer kaçmaya çalışırsan seni yakalar vururuz.
Tamam, dilenmeye gidiyorum.
Gözümüz her an üstünde olacak ufaklık.
Patron benim daha iyi bir fikrim var.
Neymiş o, söyle bakalım.
Bence bu bebeği dilendirmeyelim. Onu dövüşlere sokalım, dövüşsün. Vay canına, gerçekten ne güzel bir fikir. Onu kavga yaptırabiliriz, dövüşür.
Vay, gerçekten güzel fikir. Onu boks ringine götürüp boks yaptırırız.
Evet değerli izleyenler, hepiniz Minecraft dövüşlerine hoş geldiniz. Bugün ringimizde gördüğünüz gibi bir tane ufaklık var, mavi ve çok şirin görünüyor. Bu ufaklığın karşısındaysa 250 kiloluk bu korkunç keko var. Bakalım bu boks maçını ufaklık mı kazanacak yoksa 250 kiloluk bu dev keko mu?
Seni öldüreceğim, anladın mı beni? Mahvedeceğim seni, ringe gömeceğim.
Hayır, ben dövüşmek istemiyorum. Ben dövüşmeyi bilmem ki.
İyi ya işte, seni kıtır kıtır yiyeceğim şimdi.
Ve işareti veriyorum, dövüş başlasın.
İnşallah bizim ufaklık iyi dövüşüyordur. Yoksa sizi döverim.
Merak etme patron, o bir Sonic yani, iyi dövüşüyordur.
Gel buraya, kaçma, nereye gidiyor bu? Gel buraya diyorum sana. Yiyeceğim seni kıtır kıtır, gel buraya. Allah Allah, çok hızlı bu.
Dövüş başladı, mavi küçük ufaklık çok hızlı koşuyor ve rakibinden kaçıyor.
Ulan niye dövüşmüyor bu? Sadece kaçıyor.
Hayır, yardım edin bana. Dövüşmek istemiyorum. Lütfen yardım edin. Olamaz.
Gel buraya diyorum sana, çiğ çiğ yiyeceğim seni. Mideme indireceğim. Gel, nereye gidiyorsun sen? Ulan seni yiyeceğim ben, gel.
Ulan bu ne böyle? Koskocaman adamın karşısına ufacık çocuğu çıkarmışlar.
Yiyeceğim seni, gel buraya. Yiyeceğim. Eyvah, çok hızlı koşuyor. Başım döndü, bayılacağım şimdi. Allah.
Gözlerime inanamıyorum sayın seyirciler. Bu küçük mavi fare kocaman dev kekoyu yeniyor. Keko şu anda bayılmış durumda. Yani kazanan minik küçük fare.
Yaşasın, işte yendim onu, yendim.
Başım dönüyor.
İşte bu, aferin sana ufaklık.
Ben sana demiştim patron, bizim ufaklık kazandı işte. Gözlerime inanamıyorum, bu küçük fare nasıl yendi bu kekoyu? Vay canına lan, bu ne böyle? Ufacık şey kocaman adamı yendi.
Yeter artık, istediğinizi yaptım. Daha fazla dövüşmek istemiyorum.
Ulan sen bize karşı mı geliyorsun? Biz ne dersek onu yapacaksın lan. Sen bizimsin artık.
Aynen öyle, patron ne diyorsa o.
Evet, bebek Sonic ilk turundaki rakibini yendi. Şimdi sıradaki rakibi geliyor.
Hayır, daha fazla dövüşmek istemiyorum.
İşte Bebek Sonic'in sıradaki rakibi Godzilla geliyor. Gerçekten de çok büyük. Bakalım Bebek Sonic Godzilla'yı da yenebilecek mi?
Hadi bebek Sonic, bunu yenersen çok para kazanacağız.
Hayır, olamaz anneciğim, bırakın beni, gitmek istiyorum, bırakın beni.
Kerem komiser, bulmamız lazım Bebek Sonic'i, o benim çocuğum. Merak etme Arda, şimdi bir ihbar aldık, çocukları dövüştürüyorlarmış. Belki de oradadır Bebek Sonic. İyi de Bebek Sonic çok küçük ve narin bir çocuk yani, dövüşemez ki, hemen ölebilir. O zaman bir an önce onu gidip kurtaralım Arda, yürü yürü. Eyvah olamaz, bu dövüşler kaçak olarak yapılıyordu. Polis baskını, kaçın!
Hayır olamaz.
İşte oradalar Kerem komiser. Durun bakalım, eller yukarı, hepiniz tutuklusunuz.
Allah kahretsin, bu polisler nereden çıktı?
Kerem komiser, sen suçluları hallet, ben de Bebek Sonic'i kurtarayım.
Babacığım, beni kurtarmaya geleceğini biliyordum canım babacığım.
Sen hiç merak etme aslan oğlum, seni çıkaracağım oradan, gel buraya gel.
Babacığım çıkamıyorum, burada dikenli teller var.
Eyvah, Allah kahretsin, Godzilla sana saldıracak.
Benim rakibim nerede? Onu çiğ çiğ yiyeceğim.
Hayır babacığım, yiyecek beni bu yaratık. Ne olur çıkar beni buradan, ne olur.
Merak etme Bebek Sonic, senin için Godzilla'yı bile döverim.
Demek iki kişisiniz öyle mi?
Godzilla, bu mavi Sonic benim bebeğim. Ondan uzak dur, yoksa senin için çok kötü olur.
Evet, benden uzak dur, yoksa babam seni mahveder.
Güzel, bir taşla iki kuş. İkinizi birden avlayacağım.
Sen çok olmaya başladın. Al o zaman ağlarımın tadına bak.
Hayır olamaz, hiçbir şey göremiyorum. Aa, çek şu ağları.
Bebek Sonic sıkı tutun oğlum, gidiyoruz.
Hayır, geri gelin. Hayır, çıkarın bizi buradan.
Masum bir çocuğu kaçırıp onu sokak dövüşlerine kattığınız için tutuklusunuz. Oradan asla çıkamayacaksınız.
Kerem komiser, sana ne kadar teşekkür etsek az. Çocuğum senin sayende kurtuldu.
Evet Kerem amca, teşekkür edeyim.
Sonic oğlum, seni çok seviyorum. Bir daha sana asla el kaldırmayacağım. Kılına bile zarar vermeyeceğim. Tamam mı benim canım oğlum?
Peki babacığım, ben de bir daha yaramazlık yapmayacağım. Lütfen bir daha küsmeyelim.
Evet oğlum, ben seni dünyadaki her şeyden daha fazla seviyorum. Sen benim biricik oğlumsun, canımsın ya.
Sen de benim biricik babamsın. Ben senden ayrılmak istemiyorum babacığım.
Benim aslan oğlum ya. Şimdi barıştık değil mi?
Evet babacığım, barıştık.
O zaman barıştığımıza göre hadi senle parka gidelim, oyun oynarız. Bir de sana dondurma alırım, he, ne dersin?
Yaşasın oley.
Vay be, duygulandım. Barışmalarına en çok ben sevindim yani.
Hadi oğlum, parka gidip sana bir şeyler alalım.
Babacığım bak ben çok hızlıyım. Gördün mü beni? Çok hızlı koşuyorum.
<laughs> Ya oğlum dur, ben senin kadar hızlı değilim, dur yetişemiyorum sana.
Aa Arda, bebek Sonic. Anneciğim babam beni kurtardı. Biz artık mutlu bir aile olduk.
Evet Elif, biz artık eski günlerdeki gibi mutlu bir aileyiz artık. Hep birlikte pikniğe gidelim.
Ay çok sevindim. Biz mutlu bir aileyiz. Yaşasın, böyle bir ailem olduğu için çok mutluyum. Annemi de babamı da çok seviyorum. Siz de annenizi babanızı seviyor musunuz? O zaman bu videoyu beğenin ve kanalımıza abone olun.
Aile her şeyden önemlidir arkadaşlar. Ailesini sevenler gerçekten Bebek Sonic'in söylediği gibi abone olup like atmayı unutmasınlar.
Abone olup like atanların ailesi umarım sonsuza kadar yaşarlar. Hepinizi seviyoruz. Görüşürüz.